Evet, e, bu videoyu neden çekiyoruz? Çünkü bugün e, telefonumuz çaldı, kliniğimizin telefonu çaldı. Ve bir hasta dedi ki e, ben botoks yaptırmak istiyorum fakat e, kullandığınız markayı biliyorum. Bunun en az dört buçuk ay kalmasını istiyorum. Botoksum dört buçuk ay kalır mı? Garanti veriyorsanız gelip yaptıracağım. Yani biz de dedik ki yani bu konuda garanti vermek mümkün değil. Kendime yaptığım botoksta bile ben bazen aa bu çabuk geçti, aa bu bayağı uzun gitti diyebiliyorum. Yani aslında yaptığımız dozlar düşük dozlar değil, yüksek dozlarda kullanıyoruz. Fakat e, hastadan hastaya gerçekten değişiyor. İki buçuk aydan az olmamak üzere e, bazen e, üç buçuk dört ay sürüyor. Etkisi yavaş yavaş çözülüyor. Bazen altı yedi ay sürüyor. Hastalar diyorlar ki doktor hanım hala taş gibi duruyor, geçmedi. Fakat bu konuda size garanti vermek gerçekten çok zor. E, sulandırılma oranını e, zaten çok dikkat ediyorum normalde botoksu hazırlarken. Çok fazla sulandırmadan özellikle kaş ortası bölgeye yoğun bir şekilde uygulamaya çalışıyorum. Ama mesela alın bölgesine çok aşırı yüksek dozlarda yapılan botokslar e, alın bölgesindeki kasların e, az çalışması sebebiyle zamanla aşağıya doğru düşmesine, kaşların, kapakların yavaş yavaş aşağıya düşmesine sebep olabiliyor. Bana göre alın bölgesine çok yüksek dozlar yapılmamalı. Fakat gene de hastaların bu konudaki hassasiyetini bildiğim için e, kendi hastalarıma eğer alın kırışıklığı çok fazlaysa normal dozda, tam dozda, yüksek dozda botoks uygulamaları yapıyorum. Ama inanın kendime oldukça düşük uyguluyorum. Eğer geçerse yeniden uygularım diye düşünüyorum ama hastalar da böyle düşünmüyorlar. E, işin mali boyutu da var. E, fakat yapılması en doğru şekilde botoksunuzu uyguladığımızdan emin olabilirsiniz. Fakat bu konuda üç ay mı sürecek, beş ay mı sürecek, altı ay, yedi ay mı sürecek garanti vermek çok e, mümkün değil. E, konuyla ilgili ayrıntılı bilgi için kliniğimizi arayabilirsiniz. Görüşmek üzere, sevgiler.